Şimdi sen gidiyorsun ya. Herkes sana benzeyecek. Bahçe kapısından sızdırı. Aralık kalmış neresi varsa hayatım. de bastırılmamış ne kadar. Bir yalnızlık için dilek tutuyorum şarkılara Sıradaki benim şansıma diyorum Haberler başlıyor birden Benden hazin biçimde bahseder kumsalların istenmeyen kaç kum tanesi varsa Önde gidenim her tazikli alkışta Zayi makamında bestelenmiş yazılar kaldı aklıda Gitme diye yalan bile söylerim Yerini söylerim ne saklamışsam kal diye Bu yazı serin tutalım diye çıplak tenlerde Gece yarası tatlı bir soğukluk olsun diye her sevişme Aramızdaki her üryan gelişme Hem gidenedir bu şehir hem gelecek olanı. O da biraz oyalanıp gider nasılsa Hep haberler başlayacak biliyorum Hangi şarkıyı seslenmiş o Şimdi